Arkadaşlar, Kerem'in kanalına hoş geldiniz. Bugün e, Brawl Stars oynayacağız. Brawl Stars'ta hemen karşıma oyuna girdim. E, Star hediyesi çıktı. Şimdi bu Star hediyesini açacağız. Bakalım ne çıkacak. Sonra maçları falan da geleceğiz. Söyleyeyim. Basıyorum. Destansı. Destansı. Basıyorum. Gizemli. Bak bundan bir şey çıkabilir. Bak son kabalı. Gizemli son tek. Allah'ım inşallah efsanevi çıkar. Efsanevi. Ama ben diyorum ki güzel bir şey çıkmaz. Çünkü oyundaki her şey var. Önemli değil. Ya arkadaşlar şaka yaptım bu arada. Nus'tayız. Star hediyesini geldim. Tamam mı? Efsanevi. Geldim. Şuradan açtım. Bu bir şakaydı. Şimdi bugün Colt'la oynayacağım. Sonrasında buraya da geçebilirim. Söyleyeyim. Hemen başlayalım o zaman. Ama savaşta daha yok. Hesaplaşma atacağım. Arkadaşlar yorumlara yazın. Bir, bir sonraki bölümde tek mi hesaplaşma oynayayım? Yoksa çift mi? Bilemiyorum ama tek oynayalım. Ya şimdilik tek oynayalım şimdi. Yenilebilirim. Colt çok güçlü değil ama sevdiğim bir karakter olduğu için seçtim. Crow'u da çok seviyorum ama güçlü, çok da güçlü değil herhalde. Canı az Crow'un. Crow'un da canı az bu şeyler. Bus'u da seviyorum. Ama Colt'u bir başka. Arkadaşlar hatırlarsınız. Allah! Diyecektim ki eskiden Colt'a Star yoluna koyuyorlardı. Star yolunda Colt vardı. Şimdi Colt'u almak acayip çok zor. Acayip zor. Allah'ım ben neyi izliyorum ya? Allah'ım hep ya. Çık bak bak. Dur.
Daha iyi. Arkadaşlar bu arada koltukta şu an hiper şarj var. Onu söyleyeyim. Hiper şarjı seviyorum ama çok zor oluyor ya. Acayip zor. Hiper şarjın da olması. Hı. Arkadaşlar bu video biraz kısa olabilir. sekiz dakikalık. Çünkü YouTube sekiz dakikaları öneriyor bize. Daha iyi oluyor sekiz dakika. Öyle diyor. Aldım. Şimdi şu maçı kazanmam lazım. Mortis. Aldım. Aldık. Yes. Birinci oldum. Yes. Tekrar oynamayacağım. Bu videoda arkadaşlar sizce ben bin kupayı bin diyorum ya, iki bin kupaya kadar ama bu arada null's'tayız. Normalde iki bin üç, üç mü ne? üç bin değil lan. iki bin altı yüz falan. Böyle hatırlıyorum. Arkadaşlar şimdi videoyu on saniyeliğine duraklatıyorum ve hemen açacağım. Tamam. Şimdi bir tane daha maça girelim de en azından ikinci olalım istiyorum. İkinci olunca iki bin kupaya geleceğim. Birinci olunca iki bini de geçeceğim. Acayip güzel. Bu yanımızda Mortis var. Arkadaşlar Mortis sevmiyorum. Ama güçlü olduğu için iyi. Karşı takımda Mortis olmasını istemiyorum. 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 Larry ile Lavri kötü ya. Ben beğenmiyorum Larry'yi. Yes. Hani? Yok. Yok. Tamam. Bu arkadaşlar Mortis diyor ki şöyle emojisinde Mortis bin lira.
Allah. Ay yedim. Allah. Çok kötü oldu bu. otuz eksi yedik Allah. Yanımda Mortis olmamalı. Yok. Olsun canım. Şimdi kazanmak için Şimdi kazanmak için oynayacağız. Kazanmak için kimle oynanır? Ben bilirim. Şimdi kimle oynanır? Benim güzel kostüm var mı? Yok vallahi yok. Güzelmiş. Arkadaşlar bu arada ben Brawl Stars tabletten oynuyorum. Uy büyüdü. Büyüdüm, büyüdüm, büyüdüm. Allah. Ne yaptım ben? Neyse Allah kahretsin. Oy. Hiç ne oynayamıyorum. Hiç beğenmedim. Güçlü sanıyordum onu. Brock'unu. Brock'u kaldı. Arkadaşlar kapı çaldı.